Herkese iyi akşamlar. Pointer'ım üç santimden alıyordu. Sebebini araştırdım. Ondan sonra içini söktüm. Şu kapağı çıkarttıktan sonra pilin altında bir tane vida var. Tek vida tutuyor zaten. Onu çıkartıyorsunuz. Hassas bir şekilde içinde iki tane e, bakır tel geliyor. Şurada da bobin var. Bu bobin tam buradaydı. Ben yumuşak bir şeyle ittirdim. Ta buraya kadar geldi. Şu an on beş santime kadar rahat bir şekilde alıyor. İzleyelim. Mesela benim sandığım boyu on, on beş santim falan. Görüyorsunuz.